Netanyahu'nun Kudüs bizim şehrimizdir küstahlığı var. Onu anlatmam lazım onu. Aa. Var mı o konuşması?
In 1998, I hosted the Prime Minister of Turkey. His name was Yilmaz. We had wonderful relations with Turkey at the time. I said, Prime Minister, I have a favor to ask. And he said, yes, go ahead. And I said, there is a tablet, a stone tablet in Hebrew that was found in the tunnel that we have just, it's right here, that was dug 2,700 years ago by King Hezekiah. And it marks the place where two teams of diggers met, just as was described here. They met when they dug this channel underneath Jerusalem to give it, connected to the water source and the pool of Siloam. Perhaps, except the Dead Sea Scrolls, the most important archaeological discovery in Israel. And I said, look, I have a proposal. You know, we have thousands of Ottoman artifacts in our museums. Choose anyone you want. You can get it. It's yours. Let's do an exchange. And he said, no, I'm sorry, I can't do that. I said, well, take all the artifacts in our museums. He said, no, I can't do that. And I said, well, name your price. And he said, Prime Minister Netanyahu, there is no price. And I said, why? He said, well, there's a growing Islamist constituency headed by the then mayor of Istanbul, you know his name.
<laughs>
Our city. Mr. Erdogan, it's not your city, it's our city. It will always be our city. It will not be divided.
Kafir köpek. <laughs> İsmini biliyorsunuz dedi. <laughs> Kocasını tanıyor. Tövbe. <laughs> İsmini biliyor. Your name. <laughs> Evet. Ya şimdi şöyle bir şey var. Bizim İsrail'in elindeki müzelerdeki eserlere ihtiyacımız yok. Osmanlı eserlerine ihtiyacımız yok. Çünkü orada söylediği bir şey var. İsrail'de bulunan en önemli eser Ölü Deniz yazıtlarından sonra belki de diyor. Şimdi bu dangalağın hatası orada başlıyor. Şimdi İsrail diye bir yer yok. Bunlar olduğunu iddia ediyor. Biz kod adı gibi kullanıyoruz bunu. Orası Filistin. Bir.
Onun bulunduğu dönemdeki devletin adı Devleti Aliye Osmaniye. Bizim devletimiz. Sizin İsrail'i kurmak için yıktığınız, yıktırdığınız devletimiz. Osmanlı Devleti. Batı'daki söylenişiyle Ottoman Empire. Dolayısıyla şu anda İsrail terör örgütünün elindeki her şey gibi elbette ki müzelerindeki Osmanlı'ya ait olan eserlerde ödünç olarak orada duruyor. Birisinin bu şerefsize anlatması gereken bir şey var. Osmanlı geri dönüyor. Türkler geri dönüyorlar ve şehri Kudüs'ü geri alacaklar. Bunu anlaması lazım da beni güldüren şey, orada mutlu eden şey şu. Başına gelecekleri biliyor. Görüyorlar. Türkler çok %100 Allah'ın izniyle bir şey söylüyorum. Türk bir yere kanını düşürdü mü oranın tapusunu aldı demek. İnsan tapulu evinden de uzaklaşır. Olabilir. Ama tapusu elinden. Bütün dünya, külli alem bunu bilir. Türk'ün kanı oraya düştü mü orası Türk'ün demek. Kudüs'e Türk'ün kanı düştü. Kudüs bizim. Cumhurbaşkanımız ne cevap verdi?
Ecdadın emaneti olan Silvan kitabesini vermediğimiz için bize nefret kusuyor. Kim olduğunu anladınız değil mi? Anladınız. Siz anladıysanız mesele kalmadı. İlk kıblemiz Kudüs-ü Şerif'le ilgili hadsiz ifadeler kullanarak kendince bir şeyler deniyor. Biz elbette onların ne yapmaya çalıştığının bilincindeyiz. Elinde 65 bin Gazze'li mazlumun kanı olan canilere şunu söylüyorum. Kudüs, Müslümanlarla birlikte tüm insanlığın onurudur, izzetidir, şerefidir. Kudüs'ü savunmak, barışı ve insanlığın ortak değerlerini savunmaktır. Kudüs'e yönelik her saldırı karşısında bu mübarek beldeye, bu övülmüş şehre kara sevdalı serden geçtileri bulacaktır. Çıkmış bir de utanmadan halen kitabenin peşine düşüyor. Değil size o kitabeyi, Kudüs-ü Şerif'e ait tek bir çakıl taşını dahi vermeyiz.
Sultan Abdülhamit verdi mi? Alabildiniz mi? Biz Sultan Abdülhamitlerin torunlarıyız.
Allah'ın
Aynı yolda gidiyoruz. Bu can bu tende olduğu müddetçe Allah'ın izniyle ecdadı biz Müslümanlarla birlikte tüm inançların hakkını savunmaya devam edeceğiz. Hangi sinsi hesabı yaparsa yapsınlar, 1967 sınırları dahilinde başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız ve egemen bir Filistin devleti kuruluncaya dek mücadelemiz sürecek. Sokaklarından süt ve bal akan kutsal şehre tarihte olduğu gibi kalıcı huzur yarın gelecek. Rabbim inanıyorum ki bize bunun gerçekleştiğini görmeyi nasip edecek. Buradan 23 aydır maruz kaldıkları onca barbarlığa rağmen topraklarını terk etmeyen Gazze'li kardeşlerimizi bir kez daha hürmetle selamlıyoruz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz.
Başka var mı? Gireceğim çünkü anlatmam gerekenler var birlikte. Yok. Birinci konuşma, izlettiğim konuşma. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın izlettiğim demek ki konuşmasında yaptığı vurgu, biz Osmanlı devamıyız ve Osmanlı'nın yaptığı iklim konuşması aslında direkt olarak reel politik bir konuşma, böyle ele almanız lazım. Biz direkt hat çekmedik internetten bunu. Ne kadar devam edeyim ben? Ne kadar emperyalist olurlarsa olsunlar, ne kadar kapitalist olurlarsa olsunlar, güçlerinin bir limiti var. Sonsuz güç sahibi sadece Allah'tır. Dolayısıyla burada eğer Amerika Orta Doğu'da daha fazla, bak İsrail sizi vurur, İran sizi vurur diye Arapları kekleyip söğüşleyemeyeceğini eğer anlıyorsa, arkadan başka türlü bir şey geleceğini, halkların tepkisinin gelebileceğini, rejimlerin de yönetimlerin değişebileceğini ve bütün aşağıda böyle bir sıkıntı olduğunu görüyorsa, burada güçlerini gerçek, yani real war dediğimiz gerçek savaş, yani Amerikan-Çin, Amerikan-Rus hesaplaşmaları anlatacağım şimdi biraz. Eğer oraya doğru dönüyorsa bu bölgede abi Türkiye. Neden? Yaşanmışı var. Şimdi burada bir şey söyledi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Allah onu korusun ve desteklesin. Dedi ki La ilahe illallah İbrahim Halilullah. Pek çoğunuz şaşırmıştır bunu duyduğunuzda. Şaşırmayın. Devlet-i Alimizin, Osmanlı'nın Kudüs'ün kapısına astığı berceste tabela budur. Osmanlı buydu. Osmanlı 1-0 olsun benim olsun diyen İtalyan takımlarına benzemezdi. Her yer bizim olsun, her yere adalet gelsin, her yere ilahi kelimetullah olsun, her yere Allah'ın sözü ulaşsın, her yere adalet iklimi gelsin kafasındaydı Osmanlı. Ne demek?
Neden Muhammed Resulullah yazmıyordu? Osmanlı. Hristiyan benim peygamberim İsa diyor. Şimdi Yahudi, Musevi benim peygamberim Musa diyor. Kudüs'ü alıyor. Oraya öyle bir güvenlik şebekesi kuruyor ki, öyle bir adalet getiriyor ki Osmanlı oraya. İbrahim Halilullah diyor. Doğru diyor. Ben Osmanlı'nın resmi dini olan İslam'ı buraya dayatmayacağım diyor. Tamam diyor. Çok ince bir konudur bu. Katiyen ve katibeten ancak salaklar, sizi tenzih ederim hepinizi. Sadece salaklar dinler arası diyalog meselesiyle karıştırırlar bunu. Değil. FETÖ öyle kullandı bunu. Değil. Oradaki mesele Norveç'teki psikopatın saldırısıyla beraber okunmalı. Ne dedi o genç? İsmini bulun. Norveç saldırısını yapanın ismini söyle bana. Ne dedi o mahkemeye çıktığında? 100 kişiye yakın Norveçli'yi öldürdü. Ben bilerek öldürdüm dedi. Neden? Siz çok kültürlü hayata, siz söyle dinliyorum. İsmi Norveç saldırısını yapan kim? Vererek İslam propagandası yapmış oluyorsunuz dedi. İslam'ı yayıyorsunuz böyle yaparak dedi. Konferanslarıma gelenler ayağınızı yüreğinize sağlık, hepsi bilirler. Bütün konferansların bel kemiği o savunmadır. Çünkü o çocuk tek başına bir çocuk değildi. Osmanlı'nın Kudüs'ün kapısını astığı La ilahe illallah İbrahim Halilullah perspektifi şu anda Osmanlı çocuğu Recep Tayyip Erdoğan'da, Allah onu korusun. Var. Bizde var. Yaparız. Yine yaparız. Yunan bunu yapamaz. Birileri Roma'nın yapmasını istiyor. Norveç katliamını yapanın ismi Andreas Behring Breivik diye. Yapamazlar. Onun yapmasını istiyorlar. Neden? Çünkü gece eğlenceleri, özür dilerim sizden, fuhuş partileri. Erkek kadın kadına LGBT ve kızlarla 7-8 yaşında kız çocuklarıyla beraber olma meseleleri Roma'dan başlamıştır. Dolayısıyla dünyayı bu anlattığım ahlaksızlıkların, sapıklıkların içerisine koyup kaliteli nesilleri bitirip tek dünya dini sapkın, tek dünya devleti kendi devletleri yapmak isteyenlerin projesi Roma'nın hakimiyetidir. Onlar Recep Tayyip Erdoğan'ı istemedikleri için Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu'nu gönderdi. Net. Bitmişi budur. Bu konu bitmişi budur. Türkiye'de dünyadaki savaşın mikrosu yaşanıyor. Ya İbrahim Halilullah perspektifine ve felsefesine, derinliğine, hikemi zaviyesine sahip Recep Tayyip Erdoğan ve yoldaşları Türkiye'de hükümeti idare ettirecek, devam ettirecekler ya da LGBT, pedofili ne ararsan hepsi olan CHP gelecek. Başka bir şey yok. Başka bir savaş yok. Dünyada da zaten daha önce çok izah ettiğim gibi Roma İslam Savaşı bunun üzerinden yürüyor. Ekrem İmamoğlu alınmış, içeri atılmış, Saraçhane'de gösteri yapıyor. Hangi perspektifle oradaki Bozdoğan kemerlerinin fotoğrafını yayınlayıp bu kemerlerin devamı Roma'ya çıkar diye yazıyorlar ya. Hatırladınız mı o yayını? Anlatmıştım. Boğazımdan rahatsız olduğum için tek. 1998'de Netanyahu neyi ifşa etti gördünüz mü? Ne dedi demin Netanyahu? Rica ediyorum senden. Aynı yayını tekrar açar mısın? Netanyahu'yu bir daha açar mısın?
In 1998, I
Durdurduğum yerde durdur.
hosted the Prime Minister of Turkey.
Bekle, söyle.
His name was Yilmaz. We had wonderful relations with Turkey.
Böyle kalsın. Böyle kal. Alttan da gitsin. Gel. 1998'de ne oldu da sizin İsrail'in Turkish Republic'le Türkiye ile aranız çok iyiydi? Ne diyor? O zamanlar Türkiye ile harika ilişkilerimiz vardı. Niye? Çünkü Müslüman Türk milleti yeter artık Atatürkçülük, Kemalizm saçmalığınız dedi. Profesör Doktor Necmettin Erbakan'a. Üyesi olduğum tek parti Refah Parti. Gitti ona oy verdi. Erbakan'ı başa geçirdi. Erbakan Çiller yaptılar. Kocası ayda bir kere Fethullah Gülen'le mutlaka görüşen Özer Çiller aylık görüşmesi vardı o zaman Fethullah Gülen'le. Onu iliştirdiler. İtiraf şimdi geliyor. Demin yayının başında anlattım. Çalsın maaşa. Kur'an'ı Muhammed uydurmuştur diyen Batı Çalışma Grubu'nu görevlendirdiler. Ülkede imam hatiplerin kapatılması, başörtüsünün yasaklanması, her şey. Seçilmiş başbakanı öldürenler, Kemalistler örgütü, Türk ordusunun içine sızanlar, seçilmiş başbakan Necmettin Erbakan Musa pezevenk dediler. İsrail'in arası niye Türkiye ile iyiydi anlıyor musunuz? Türkiye'deki Kemalizm Siyonizmin şubesidir. Kemalistler Türkiye'yi yönetirlerse İsrail'le araları yine harika olur. Yine o zaman film seslendirme sanatçısı gibi çıkan, dünyanın gördüğü, içinde bulunduğumuz asrın en büyük soykırımcısı kalkar, Türkiye ile aramız çok iyi oldu der yine, merak etmeyin siz. Beşiğindeki bebeği kolsuz bacaksız bırakanlar Türkiye'deki Atatürkçülerin aşığıdırlar. Kemalistlerin aşığıdırlar. Buradaki Atatürkçü, samimi Atatürkçünün uyanması lazım. Buradakilerin. Neden İsrail denen bu şerefsizler Mustafa Kemal'in heykelini İsrail'de yapıyorlar? Bizim aramız çok iyiydi diyorlar. Neden? Mustafa Kemal nerede hata yaptı? Neden bu ülkeden dini kaldırdı? Yoksa kaldırmak zorunda mıydı? Dini kaldırmayacak olsaydı İngilizler ona vazifeyi verirler miydi? Ona hükümet kurdururlar mıydı? Emrah Safa Gürkan'ın da itiraf ettiği gibi. Erol Mütercim'in dediği gibi. Benim gazetedeki örneğini, nüshasını yayınladım. İngilizler Ankara'da, İstanbul'da değil. İşgal ettikleri İstanbul'da değil. 4 sene, 10 ay, 22 gün Mustafa Kemal'in bir tane mermi sıkmadı. İstanbul'da değil, Ankara'da. İstanbul hükümeti varken paralel hükümet gibi kurulan Ankara'da İngiliz askerleri o zaman neden karşılasınlardı ki Mustafa Kemal'i? Ben sizden ateistim demiştir ya. Siz yine bir tanrıya inanıyorsunuz. Benim elimde olsa hepsini denize dökeceğim. Getirin beni. 100 senelik Chester Anlaşması Amerika'ya da verdi. Yeraltı yer üstünde var ne yok. İngilizlere zaten her şey sözler verilmiş, bağlanmış. Soru şu. 1948'den itibaren 1950'de seçim yapıyoruz. 1960 başbakan öldürülüyor. Soru şu. Neden? Dürüst olacağım. Mustafa Kemal'in ölümünü neden araştırmıyorsunuz? Kemalist değil misiniz? Atatürk'ü sevmiyor musunuz? Hayatta karınızdan çocuğunuzdan bile en fazla sevdiğiniz isim öldürüldü diyorum. İnanmıyor musunuz? Tamam, inanmıyorsunuz. 0-10'da bir ihtimal verin. Açın kabrini. İlk defa burada bir şey açıklayacağım size. Ben bunu yeni söylemiyorum. Ben Atatürk'ün öldürüldüğünü daha önce söylediğimde keşfi kubur, yani keşfi kabir, tekrar kabrin açılması gerektiğini, DNA incelemesi yapılması gerektiğini söylediğimde Haber 7 internet sitesinde, ismini de veriyorum. Haber 7 internet sitesinde bir FETÖ'cü bir tane daha sitede benim hakkımda haber yapıldı. O dönem yapanı yaptıranı bulduk. FETÖ'ydü, sızmıştı Haber 7'ye öbür sitede. O FETÖ'cü şunu demişti. Fatih Tezcan Anıtkabir'den Mustafa Kemal'in kabrinin açılmasını isteyerek ona aslında suikast yapıldı diyerek Mustafa Kemal'e DNA testinin yapılmasını sağlıyor ki Yahudi olduğu ortaya çıksın, ülke karışsın diye FETÖ o zaman bunu haber yaptı. Ben istiyormuşum ki Mustafa Kemal'in Yahudi olduğu anlaşılır. Allah'ım yarabbim, 100 senedir zaten herkes söylüyor. Mustafa Kemal kendisi Cemal Granda'nın açın kitabını okuyun. Ben milletin bana Yahudi dediğini biliyorum. Bunda bir problem yok zaten. Napolyon da Fransız değildi. Ne olduğuma bakmayın benim. Bu ülkeye ne yaptığıma bakın diyor. Dini uzaklaştırdım, iyi bir şey yaptım diyor. Saçmalamış ama FETÖ'ye bak. Çok ince bir şey anlatıyorum şu an size. Farkında mısınız bilmiyorum. FETÖ'ye bak. Ben ne söylüyorum? O nereye çekiyor? Niye 3,5 atıyorlar? Niye korkuyor FETÖ? Gerçek ortaya çıkacak çünkü. Atatürk'ün öldürüldüğü ortaya çıkacak. Türkiye'deki her şey değişir. Türkiye'de çok şey değişir. Kimlerin öldürdüğünün peşine düşülecek. Yanındakiler deşifre olacak. Dolayısıyla İsmet İnönü deşifre olacak. Dolayısıyla Mim Kemal Ökeler deşifre olacak. Dolayısıyla kendileri deşifre olacak. Unutmayın bunu. FETÖ deşifre olduğu için İsmet İnönü deşifre olmuyor. Ağzım açık izliyorum ben de. Nasıl olmuyor? İsmet İnönü deşifre olduğu için Fethullah Gülen deşifre olmuyor. Ben de bakıyorum nasıl olmuyor. Bizde deşifre. Fethullah Gülen de Amerikan mandacısıdır. İsmet İnönü de Amerikan mandacısıdır. Erzurum'da gidip de İsmet İnönü'nün elini öpen ben değilim. Elini öptü diye, elini öptüm diye de yazan isim yazılmaz. Fethullah Gülen özel istihbarat eğitimi aldı. İsim vermeden konuşulur. İstihbaratta bu öğretilir. İsim veriyor bilerek. İsmet İnönü'nün gittim elini öptüm diyor Erzurum'da. Tarihini de buldum ben bu arada. Daha önce yayınladık onu. Hangi tarihte gittiğinde yayınladım ben. Tamam. Mustafa Kemal İsrail'in kurulmasına son bir iki senede karşı çıkıyor çünkü. Mustafa Kemal seçim yapmak istiyor. Arkasından İsmet İnönü'nün geldiğini görüyor. Seçim yapmak istiyor. Eğer zaten Müslümanların şeyi burada iç savaş çıkacak, baş kaldıramıyorlar. Ordunun başında çünkü Kemal, yani kaos çıkacak ülkede, baş kaldıramıyor Müslümanlar. Çocukları gözlerinde eriyip gidiyorlar. Kadınlı erkekli danslar. Millet hiç öyle bir şey görmemiş. 1930'larda zorla dayatıyor Mustafa Kemal. İngilizler onu getirdiği için. Böyle dans edeceksiniz yoksa diyor alırlar İngilizler beni indirecek demeye getiriyor. Açık anlatıyorum her şeyi ben böyle bu yayınlarda. İlk defa izleyenler varsa çok olmasınlar. Oldu. Tamam. Ondan sonrasında mirasına bakın, İsmet İnönü öldü diye İsmet İnönü'nün çocuklarına miras bırakıyor Mustafa Kemal.
Öldürün diyor çünkü. Büyük rivayet. Anlatırlar. Yarım bıraktığım bir şey var mı? Devam edelim. Biraz konuşsun bakayım ne diyecek.
And I said, Prime Minister, I have a favor to ask you.
Tamam kapat yallah.
And he said,
Mesut Yılmaz'la görüşürsünüz tabii. Mesut Yılmaz dikkat edin benden böyle bir şey nasıl istersiniz falan diyemiyor. Recep Tayyip Erdoğan var diyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde diyor ona diyor Müslümanlar çok büyük diyor yöneliş içindeler diyor. Verirsem diyor ayağa kalkar şöyle olur böyle olur diyor. Adam da belediye başkanı iken başbakan hoplatmış İsrail'e o tabletin verilmesini engelleyebilmiş. Hiçbir şey söylemeden hem de. Sadece varlığıyla. Hep onu düşünürüm. Hayatımızın en kritik dönemini Recep Tayyip Erdoğan'a destek vermeyi nasip eden Allah'a hamdü senalar olsun. Hep onu söylerim. Ölürken gözüm arkada kalmayacaksa eğer bundan dolayı kalmayacak. Neden dolayı kalmayacak? Bir, hep Allah düşmanlarıyla mücadele ettim. İki, hep Allah dostlarını kırmaktan korktum. Benim için Allah'tan çok korkan herkes Allah dostudur. Kur'an öyle söylüyor çünkü. Allah dostu diye ayrı bir familya, ayrı bir ruhban sınıfı yoktur. Hayır. Bir insan Allah'tan korkuyorsa Kur'an onun için Allah dostu der. Hep onları sevdim, çok sevdim. Ümmeti sizi nasıl sevdiğimi siz bilmiyorsunuz. Ümmeti nasıl sevdiğimi size izah edemem. O ayrı bir konu benim için. O başka bir şey benim için. Ümmet benim için Müslümanlar topluluğu kalabalık falan öyle bir şey değil ümmet benim için. Başka bir şey. Ve ümmetin liderinin olabildiğince destekçisi oldum. En azından korkmadan konuşan bir destekçisi oldum ve bundan sonra da olacağım daima.